Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın tek tabanca öttü videoda. Daha tam başladım. Salalım. Şunları. Biraz acıkmış gibi davranıyorlar ama. Neyse, ALİ'NİN TAVUKLARI kanalına hoş geldiniz. Aşkitolarım benim. Çok seviyorum bunları ya. Benim horozum bu. Şu, bir de şu. Bir de bu. 4-5 tane horoz bırakacağım. Vallahi bak. Merak ediyorlar. Bak bu benim Pakizem. Pakize gel kızım gel. Ay, ama bir sorunumuz var. Bu horoz çıkarsa ne yapacağız bu siyahı? Bunu da bırakmak istiyorum. Kendileri çıkıyorlar elime. Bakın. Çok güzel horoz. Durun. Evet, kümeslerimiz. Bu kümes pislendi ama yerler biraz daha geçsin diyorum. Sinekliklerini ağzına etmişler. Böyle. Bir şey kullanmıyorum ama takılı iki tane su koydum. Vallahi suluk alacağım acilen. Yemlik almam lazım. Böyle. Asıl konumuza gelelim. Yeni yaptığım kafes. Bakın yeni yaptığım diyorum. Bir şu anda buna hayvan koymuyorum. Buraları tel yaptım böyle üç geçişli, karşısı da tel. Bir odaklayabilse. Evet, burası böyle, burası boş şimdilik. Şimdilik kaçıyorlar. Kaçıyorlar hepsi. Bu kapıyı 2-3 kere de yapabildim. Zorlandım biraz. Sonra kümesim kilitleyelim. Nedense kilitlemişim. Arkadaşlar bekleyin, anahtarını alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu tek elle açmak biraz zor oluyor ama açacağım şimdi inşallah. Ay bismillah, açtım.
İki tane kilit aldım. Bunlar 5 liraydı zaten. Şöyle şu kilidi asalım. Anahtarı arkadaşlar kümesin altındaki yere saklıyorum. Şuraya. Orada kutuda da var. Bakın, bakın şimdi göstereceğim. Şurada gözüküyor zaten. Şurası bak, bakın şurada. Şurası. Evet arkadaşlar. Evet, çiçeklere gittiler. Hemen videomu bitirmem lazım. Durun. Şurada. Şöyle. Suluk yaptım, yemlik yaptım. Buraya şey yaptım. Kimler çıkmış? Durun bakalım. Şurası şöyle. Bıldırcınlarımıza yer. Burada 5 tane bakacağım. Bu yana da bilmiyorum. Üretirsem yavrularını koyarım belki. Aynı takdirde burası da böyle. Evet arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geleyim, yoksa bunlar çiçekleri de bırakmayacaklar. Asmayı da bırakmayacaklar. Böyle yaprakları koymuş. Ama olmadılar ama olsun. Var ya, bir günde kurumuşlar hemen. Dün yaptım da. Şu kilitlere, kilitleri daha doğrusu ben almadım. Şöyle kapı tutucu yaptım. Şöyle bak, kapanması, şuraya bir şey yaptım. Böyle hafif kaldırttırıyorum, üstüne oturtturuyorum, bırakıyorum. Kapıyorum. Ama onu biraz fazla kilidi yapayım diye uğraşırken. Evet, burası böyle. Buraları böyle iki tane kaldı bir tek. İki tane, diğer 16, 17'si de geçti. Evet arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geleyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.